Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomda karşınızdayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ergene ilçesi Misinli e, köyü tarafına kar yağışı an itibariyle başlamıştır bugün. sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dört e, günlerden salı arkadaşlar. Beklenen bir kar yağışı vardı bu Trakya için, İstanbul için, Edirne için ve kar yağışı şu an Balkanlardan giriş yaptı. Evet arkadaşlar, e, uzmanların söylediği gibi e, kar bugün giriş yaptı. Aslında e, saat on on bir civarlarında bekleniyordu ama bu kar biraz daha erken bir giriş yaptı. Bu sebepten dolayı e, bugünün bir hatırası olsun diye ben de üşenmedim. Motosikletle kalktım. Ta Çorlu'dan buraya kadar geldim. Şu anları görüntülemek için sırf arkadaşlar. Ben de YouTube'a uzun zamandır video çekmiyorum. Bari bu seferki biraz kar tipi boran olsun. Seyrek bir kar yağıyor arkadaşlar. Öyle anlı şanlı bir kar yağmıyor. Bazen lapa lapa yağıyor, bazen hafifliyor, böyle seyrekleşiyor ama öğlen saatlerine doğru olduğu için şu anda saatlerimiz ee, biraz kar yoğunluğu etrafta beyazlamaya baya baya bir başladı. Böyle bir göstereyim sizler için özellikle. Ee, ben de biraz üşüdüm ettim ama üstümü kalın giymeme rağmen biraz tabii genel gıdıklama oluyor ister istemez. Öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bazı yerler baya baya bir beyazladı. Hatta şu görmüş olduğunuz mesafeler de beyazlamış. Tabii çıplak gözle bakınca daha güzel görünüyor. Kamerada bilmiyorum. Kamerada o kadar net gözükmüyor ama aslında benim Canon kamera vardı. Keşke onu getirseydim daha iyi olurdu ama arkadaşlar maalesef ki onu getirmedim. Çünkü aşırı bir soğuk var, o yüzden ben de bugün cep telefonuyla hani dedim e, çekimleri gerçekleştireyim. Şu güzel anları ölüm, ölümsüzleştirelim. Aslında bir yağmura çevirdi. Şimdi tekrardan kara dönüştürdü. Gelirken asfaltın üzeri de baya baya beyazlamış. Kar küreme araçları da gördüm gelirken. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi işte bugün genelde ben buralarda hep sıcak e, zamanlarda çok çekimler yapıyorum. Özellikle zaten bu kış ayı zaten hiç şey gelmedi. Aralık bitti. Aralıkta kar yüzü görmedik. Soğuk yüzü pek fazla görmedik. Ama ocağın da işte bugün dokuzu. İşte kar yağacak, kar yağacak dediler. Sonunda işte görmüş olduğunuz gibi kar yağışı geldi, başladı. Trakya bölgesinde şu anda kar yağışı var. Etkisini göstermeye başladı. Artık bilmiyorum İstanbul'a artık bu taraftan İstanbul'a doğru kayar mı kaymaz mı? Ama İstanbul'a da kar yağışı bekleniyor. O yüzden İlk olarak giriş olarak Trakya bölgesinden girdi. Balkanlar üzerinden kar yağışı başladı ve bu tarafa doğru Ergene ilçesi, Tekirdağ, işte Çorlu, Edirne bu yönlere doğru kaydı. Şu an İstanbul'u bilmiyorum. İstanbul'da da belki muhtemelen başlayacaktır. Çünkü İstanbul'da da kar yağışı ba-, e, bekleniyor. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ben de dediğim gibi biraz tatile çıktık bir on on beş gün. Ben de bu tatilimi değerlendirmek için geziyorum, tozuyorum ve bugün şu ölümsüz, yani bu anı ölümsüzleştirmek için sırf üşenmedim, bu soğukta havada kalktım geldim. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar şu güzel anları çekelim. Bunu daha sonra YouTube'a yükleyeceğim ve YouTube'da belki yazın deriz ki ya ama ne güzelmiş kar yağıyor işte, havalar sıcak olduğu zaman karı özlüyoruz. Ee, ben genelde kış aylarını pek sevmiyorum arkadaşlar çünkü kış ayları bana göre değil. Bu sebepten dolayı. Ama yine de şöyle bir beyaz, e, örtüyü görmek de çok güzel. Evet, buralar açık alan olduğu için arkadaşlar açık alandan dolayı rüzgar çok oluyor bu ara-, buralarda malum. Her taraf tarlalık ve açık alan olduğu için şu an görmüş olduğunuz gibi o bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar var. Şöyle göstermeye çalışayım. Allah'tan yollar iyi. Yollar iyi olduğu için bir problem yok. Bu sebepten dolayı. Evet arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Benden bu kadar. Bunu daha sonra yükleyeceğim. İzleriz hep beraber.